Harika.
Senin ya.
Harika tuttun, harika.
Hanımefendi bana hikaye anlatmayın. Hikaye anlatmayın bana.
Ya sen bilmiyorsun.
Ben burada seyrediyorum her şeyi.
Allah tamam
Sen seyrediyorsun değil mi?
Polis memuruysun, polis memuruysun.
Tamam, kamera kayıtları var. Sen koşarak geldin. Bu çocuk burada.
Ya Allah aşkına cahil cüheyla insan.
Bu çocuk burada tek tek gezdi dükkanları. Bak nerede o? Bu araçlar kimin diye anons da yaptı bu çocuk.
Ya bakın. Sen bir dakika bir sessiz ol.
Burada Bu kadar araç varken bu çocuk, ben sana anlatıyorum onu.
Beni bir dinler misin? Allah
Bak, bu
Ya bir dakika.
aşkına beni dinle.
Abi.
çocuk burada anonsunu yaptı.
Abi
Söz konusu ne biliyor
Bu
hiç evet.
musun?
araçları çekin diye.
Kullanmayın.
Sonra da
O zaman
Bunlar hiç sorun.
çıktı yürümeye başladı. Bu araçlar kimin kaldırın diye.
bak benim der, benim derdim ne biliyor musun?
Orada koşa koşa gelen sensin.
Sen beni bir
Ben...
Koşa koşa gelen benim zaten.
dinleyeceksin. Bak ama Allah'a
Evet.
Bu kadar araba varken niye buradan geliyorsun benim
araba beni bir dinler misin? Bak Allah
Gel
arabamı
aşkına
kardeşim, ben de sana onu anlatıyorum.
alıyorsun?
Allah aşkına
Tamam.
Adam tek tek gitti, gezdi dükkanları.
beni bir dinler misin? Lütfen. Beni bir dinle.
Bu araçlar kimin?
Ya sen neyi savunuyorsun? Biz burada harbi şeyi yapıyoruz.
Kaldırın diye.
Sen neyi savunuyorsun?
Boş ver. Neyi savunuyorum?
Sadece arabamızı çekiyorlar.
Çocuğun haline bak bakalım.
Bir çocuğun haline bak ya.
Neyi, neyi bırakacağım?
Bizi çekiyorlar. Sen neyi savunuyorsun?
Neyi bırakacağım?
Sen bırak ya.
Abi gel, bunlar hesabını verecek.
Neyi bırakacağım?
Bunların hepsini verecek.
Abi sen o Her gün on tane araba uçuyor. Biz de isyan ediyoruz.
Görmedim. Çekilecek tabii kardeşim. Yasak tabelası orada.
Öyle bir şey yok.
Kardeşim bu adam keyfine göre mi çekiyor araçları?
Kardeşim bize geçecek. Bırak o adam savunur kardeşim.
He?
Keyfine göre koyuyor.
Sen de olayı görmedin.
Allah Allah.
Hiç trafikten bir tane polis yok.
Ne oldu biliyor musun?
Sen, sen bunun hesabını vereceksin, hiç
Eve gidemeyiz.
Sen de vereceğim.
merak etme.
Ee, ben de bir şey söyleyeceğim artık.
Araba tutacaklar. Ne yapacağız?
Ben de sana, ben de Cumhurbaşkanlığı hostesiyim. Ben de
Bak.